Merhaba Tarotçu Meltem'desiniz. Şimdi bakın, görüyor musunuz? Bu imzaya ölürüm ben. Şu imzaya. Bu imzaya ölürüm, evet. İzmir'de bunu bedava yapıyorlarmış ama ben bunu parayla <laughs> yaptırdım bu arada. Bana soranlar oluyor, bedava mı yaptırdım falan diye. Yok diyorum. Çok güzel bir imza. İzmir'e giderseniz dövmecilere söyleyin, bedava yapıyorlarmış arkadaşlar. Öyle söylediler bana. Şimdi su. Su gruplarına bakıyorum. Yengeç, akrep, balık. Sizin için ben kahvemi içtim. Ve size torpil yaptım. Bakın kocaman fincan ve <laughs> Atatürk imzalı fincanımı aldım. Yengeç, akrep, balık. Su gruplarına. O, dileğiniz kabul olacak. Şu an hemen dilek tutun. <laughs> Evet. Gözyaşları içinde dileğiniz kabul olacak. İnanılmaz güzel. Oo. Kalabalık, kalabalık yerler görüyorum. Kalabalıklar, kalabalıklarda konuşmalar. Bazıları şehir dışı işleri olabilir, yurt dışı işleri olabilir. Ya da şehir dışında bir akrabası vardır, yurt dışında bir akrabası vardır. Bunlarla ilgili gözyaşı döküyorlar. Çok özlemiş olabilirler. Üzülüyor olabilirler gittikleri için. Yani birilerini yolcu edebilirler, üzülebilirler. Üzüntülü gözyaşı çıkmış ama bir yola, bir yolla ilgili bir şeye gözyaşı dökecekler. Bir damla gözyaşları var, onu söyleyebilirim. Ama yollarla ilgili bir şeylere gözyaşları var. Belki de kendileri gidiyorlar, gözyaşı dökebilirler. Yengeç, akrep, balık burçları. Bir kere çok çok kalabalıktasınız. Sanki sanatçı, sanki göz önünde birisi. Çok fazla göz, göz, göz. İnsanlarla bir iş yapıyor olabilirsiniz. İnanılmaz insan kalabalığı çıkmış. Hani çok kalabalık sevmez aslında bu burçtakiler ama kalabalık içinde olmak zorundaymış gibi hissediyorum sanki. Pervasız, umursamaz, ya aman dünya umurumda değil, boş vermişlik. Böyle bir şey söz konusu. Özellikle bu su gruplarında bu dönem. Mayıs ayında. Bir şey bu burslu. Bir şey burslu mu okutmaya mı çalışıyor? Birini okutmaya mı çalışıyor? Bursluluk sınavı, bir şeyler, sınavlar, belgeler, böyle şeylerle uğraşacak daha çok bu gruptaki, su grubundaki insanlar. Yengeç, akrep, balık. Kurs olabilir, burs olabilir. Böyle şeyler çıkmış, onu söyleyebilirim. Ama önü temiz, başarılı çıkmış. Yani belgeler başarılı olacak. Sizin de 28 rakamı önemli. 28 ile ilgili bir şeyler var hayatınızda. Önemli bir etki 28 numara olabilir. Sonu 28 numaralı bir telefon olabilir. 28 numarası önemli. Onun dışında baktığımda 14 Mayıs önemli. Bu tarihler sizin için önemli. Bu tarihlerde güzel bir şeyler hayatınızda gelişebilir.
Teşekkür ediyorsunuz bir insana, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gerçekleri gösterdin, teşekkür ederim gibi bir şey olabilir. Ama birileri sanki böyle hastane işleriniz olacak. Yani teşekkür ediyorsunuz, bir doktora teşekkür ediyor gibisiniz. Hastanede bir ameliyat olabilirsiniz, küçük bir operasyonunuz olabilir. Hemşire, hastane, bu tür şeyler çıkmış. Diyaloglar, konuşmalar. Bunu söyleyebilirim. Ama temiz. Belki de bir yakınınız için gideceksiniz. Konuşma, sohbetler, güzel güzel yüzlü hemşireler çıkmış bir de. Güzel, temiz yüzlü. Güzel bir şeyler olacak hayatınızda. Sanki belki arkadaşlık mı olacak? Arkadaş mı olacaksınız oradaki insanlarla, hastanedeki, bilmiyorum ama böyle şeyleriniz var. Enerjiler çıkmış. Gideceğiniz yerlerde güzel dostluklar edinebilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar, yeni çevreniz olabilir. Konuşmalar, konuşmalar, mesajlaşmalar daha çok. Devletle ilgili işi olanlar, bayraklı bir yer çıkmış. Bayraklı bir yerden bir haber gelecek size 5 vakte kadar. Bunu söyleyebilirim. Huyu suyu iyi bir insan olsun. Böyle diyorsunuz. Hani artık güzellik önemli değil. Bekar bir insansan, hayatında sevgilin yoksa şunu söylüyorsun. Huyu suyu iyi olsun. Ben tipinde değilim. Ben işte parasında değilim, pulunda değilim. İyi kalpli olsun. Beni aldatmasın, sadakatli olsun. Böyle şeyler söylüyor Yengeç, Akrep, Balık burcu. Çok ağzı yanmış olabilir sadakatsizlikten ya da aldatılmaktan. Ya da artık böyle aradığını bulamadığı için son nokta artık şöyle diyor olabilir. Allah'ım huyu suyu güzel bir kadın ver bana. Huyu suyu güzel bir adam ver bana falan diyor. Yani artık yorulmuş, sıkılmış. Yalnızlıktan sıkılanlar var burada. Ondan böyle çıkmış olabilir. Ve geçmişindeki insanları özlüyor olabilir. Belki kaybettiği babası var, annesi var. İşte birini kaybetmiş olabilir. Bununla ilgili de üzüntüsü, kederi var. Şarkı çok dinliyor, müzik çok dinliyor Yengeç, Akrep, Balık burçları. Müzik dinledikçe de böyle melankolik müzikler dinlediği için gözyaşına boğuluyor. Yani gözyaşları çıkmış. Ama bir boş vermişlik de var. Umursamazlık, boş vermişlik. Aman ne olacaksa olsun, gelmesin, gitmesin, aramasın, sormasın, boş vermişliği olabilir. Aşk hayatında boş vermişlik var, bunu söyleyebilirim. İş hayatında kalabalıklar var ya da gittiği bir yolculukta kalabalıklar. Gözyaşı var. Bir yerden ayrılırken gözyaşı yapacak. Onun dışında pes ettim, vazgeçtim. Değil mi? Vazgeçiş, pes etmek. Böyle şeyler çıkmış, böyle enerjiler var. Umurumda değil falan diyor böyle. Ama hastane işleri var, mikroplar, hastaneler. Lütfen dikkat etsinler kendilerine ya da etrafındaki insanlara.
Bu dönem bağımlılığı olan yengeç, akrep, balık burcu varsa, mesela sigara içiyordunuz, bıraktınız. Bu dönem tekrar artabilir. Tekrar içmeye başladınız, fark edebilirsiniz. İçki içiyordunuz, bıraktınız. Bu dönem yeniden başladığınızı fark edebilirsiniz ve hani böyle of tekrar başladım falan isyankarlığı olabilir. Dikkat edin lütfen, içmeyin. Yani bıraktıysanız tekrar başlamayın kötü alışkanlıklarınıza. Bu konuda biraz sınavlarınız olabilir. Eşeklik yapacak. Bazı arkadaşlarınız sizi arkanızdan iş çevirecek. Hiç sevmez yengeç, akrep, balık burcu su grupları arkadan iş çevirmeyi. Ama arkadan iş çevrildiği için de biraz diyeceksiniz ki ya bu da eşek çıktı. Bu da iyi bir insan değilmiş. Bu da kötü bir insanmış dediğiniz bir kız arkadaşınız olabilir. Özellikle isminde E harfi olan kız arkadaşınız dedim. <laughs> Öyle söyledim değil mi? Evet. Bir kız arkadaşınızın ihanet ettiğini, arkanızdan iş çevirdiğini hissedebilirsiniz. Yani bu sevgili anlamında bir şey değil, dostluk anlamında da. İşte kuyunuzu kazmak, bir iş yerindesinizdir. Arkanızdan bir iş çevirir, sizi suçlar bir konuda, iftira atar. Böyle şeylere maruz kalabilirsiniz. Dikkat edin. İşler var. Böyle bir sürü yapılması gereken işler, tadilatlar, bir şeyler böyle sanki şunu da alsam iyi olur, şunu da yapsam iyi olur dediğiniz bir şeyler. Ama hep böyle ertelemişsiniz. Yani yarın yaparım, öbür gün yaparım dediğiniz işler var. Planlı bir şekilde bunları artık düzene koyup yapmanız gerekiyor. Çünkü işler böyle bakıyor artık gözünüze. Hani orada bir iş, burada bir iş. Böyle sanki diyorsunuz ki şunu da yapmam gerek, bunu da yapmam gerek ama yapacak gücünüz mü yok, enerjiniz mi yok? Böyle bir şey çıkmış. Dediğim gibi boş vermişlik sendromu yüzünden olabilir. Ya da bir yerlere başvurmanız gerek, bir yerlere gitmeniz gerek ama hiçbirini yapmak istemiyorsunuz. Temiz gözyaşı çıktı. Bakın gözyaşı. Dediğim gibi şarkılar dinlerken falan gözyaşı döküyor olabilirsiniz. Biraz suratsızsınız bu dönem. Herkes diyor ki bunun neyi var? <laughs> Hani böyle nesi var bu kızın ya da bu adamın falan diyorlar. Suratsız, biraz böyle mutsuz bir insanlar görüyorum. Huysuz. Böyle patladı patlayacak. Sanki böyle bir anda volkan patlaması gibi patlama olur ya, öyle patlayacak. Beyni çok karışık, kafası çok dolu. Bin tane şey düşünen insanlar var burada. Aynı zamanda boş vermişlik var ama düşünüyorlar. Düşünceden çok böyle bulutlar olmuş kafanızın üstünde. Çok şey düşünüyorsunuz. Umursamadım dediğiniz şeyleri düşünüyorsunuz. Ve uyanışta balık, akrep ve yengeç burçları bir şeyin uyanışındalar. Uyandıkça daha böyle farkındalıklar geliştikçe daha kötü hissediyorsunuz kendinizi. Vücudunuz minnacık, kafanız kocaman gibi çıkmış.
Şeytan sizinle. Ne yazık ki. Ne kadar dua etseniz de şeytani bir taraf var, bir yönünüz var. Şeytan sizinle. Şeytan sizinle uğraşıyor olabilir. Bizim bağımlılık anlamında belki içki bir şey işte istiyorsunuz, belki sigarayı artırdınız. Şeytan sizinle bir şekilde uğraşacak. Sizi biraz yoracak bir şeytanınız var. Miras, define, bir arazide bir şey bulabilirsiniz, toprak. Böyle şeyler çıkmış bu burçlara. Define arayanlar define bulabilir. Toprakla uğraşanlar topraktan güzel bir şeyler elde edebilir. Bereket, kısmet, arazi değerli olabilir. Bu tür şeyler daha çok gündemde olabilir, konuşmalar. Dediğim gibi define arayanlar, miras, define, toprak, bu tür şeyler çıkmış. Uğraşıyorsunuz ama biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğunuza geldiniz bir şeyin sanki. O yüzden biraz daha beklerseniz gerçekten de amacınıza ulaşacaksınız. Burada ben asker ya da polis gibi bir şey görüyorum. Polis olmak isteyenler polis olabilir bu dönem. Ya da askerle ilgili bir şeyleri olanlar, asker yolu bekleyenler askeriniz gelebilir. Bu tür şeyler çıkmış. Gizli bir ajan gibi ama sanki böyle hani bir şey gizli yaparsın ya. Gizli bir edada, gizli bir ajanlık yapıyor. Gizlice bir şeyler çeviren bir insan var. Yani sanki ya sizi gizli takip edenler var, düşmanlarınız ama çok güçlü. Askeriyeden, polis gibi falan insanlar olabilir. Takip ediyor olabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey, siz birilerini gizli ajan gibi takip ediyor olabilirsiniz. Burada bir takip, bir düşmani takip çıkmış. Dikkat etmeniz için uyarıyor. Çok büyük bir tane düşmanınız var. Bir kişi ama yeterli. 1000 kişiye bedel. Öyle söyleyebilirim. Eğer askerde oğlum var diyorsanız işte onu düşünebilirsiniz bu durumda. Hani polis, asker, etrafınızda tanıdığınız varsa onlar da olabilir bu kişi tabii ki. Şöyle baktığımda dediğim gibi suratsız insanlar. Sizin suratsızlığınız diğer insanlara da yansıyacak. Dikkat edin lütfen. Gülmeye, huzurlu olmaya dikkat edin. Ayakkabı alabilirsiniz. Ayakkabı ile ilgili bir şeyleriniz olabilir. Ayakkabı verirsiniz birine, birileri sevinir. Bence yeni ayakkabılarınızı birine verin ve hayır işlemiş olun. İnanılmaz güzel ayakkabılar sıraya girmiş ama sanki böyle 30 tane ayakkabı varmış gibi. Bence siz ayakkabı alabilirsiniz. Ayakkabıyla ilgili bir dualar alabilirsiniz. Bence ayakkabılarınızı yeni galiba verin. Ayakkabı, kıyafet verin, dualar alın. İnanılmaz güzel kıyafetlerin önünde dualar çıkmış. Bir dualar sizi kurtaracak gibi. Yani ettiğiniz dualar, birilerine yardım ediyorsunuz. Belki farkında olmadan yaptığınız hayır işleri. Bunların hepsi size yol, su, vergi olarak <laughs> geri dönecek derler ya. Ahirette karşınıza çıkacak gibi çünkü dualar var üstünde. İnanılmaz güzel. Bir de çok fazla Bir şey var. Bir kısır döngü gibi. Yani siz tamam dua ediyorsunuz, ediyorsunuz, yardımlaştınız, okey. Belki ayakkabı papuçlarınızı da verdiniz, bir şeyler yaptınız, tatile gittiniz, bir ağaç çıkmış, bir tatil çıkmış. Düşünce hayalinizde bir yere gitmek var. Tatil yeri olabilir, bir şey olabilir. Bir tane ağaç, bir palmiye ağacı gibi bir şey çıkmış. Ben tatil diyorum ona. Ama bunların hepsinin yanında ne var biliyor musunuz? İçinizde bir kurt var. Bu kurdu durdurmanız gerekiyor. Bir kurt. Değişik bir şey. Yengeç, akrep, balık burcu. Ruh hastası mısınız? <laughs> Bilmiyorum ama işte bu kurt. Ruhunuzda bir kurt var. Bu kurdu iyileştirmeniz gerekiyor. Böyle hani elmayı ne yapar bir kurt? Oyar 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 bir yerden girer böyle elmayı çürütür. İçiniz çürüyor. Buna bir dur deyin. Ne bu bilmiyorum. Böyle bir şey hissettim. Hissettiğim için söylüyorum. Bir kurt var içinizde. Böyle içinizi böyle kemiriyor, kemiriyor, kemiriyor. Bu bir hastalık da olabilir. Bakın. Bir kurt hastalık gibi de düşünülebilir. Yani içinizi kemiren, bitiren bir hastalık olabilir. Bir şey söz konusu. Buna acil müdahale gerekiyor. Belki ruhsal problem. Kurt gibi böyle beyninde bir şeyi böyle yer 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 bitirir. İlişkilerinizi bozar. Ruh sağlığınızın kötü olması. Bunların hepsi önemli etkiler. Lütfen bir an önce tedavi olun. Diyeceğim bu kadar. Evet, dediğim gibi güzel şeyler var. Güzel şeylerin yanında bazı şeyler de oluyor tabii ki. Yani Mayıs ayı böyle geçecek. Su grupları, yengeç, akrep, balık burçlarına da baktım. Ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve en önemlisi evet, Rabbimle kal. Hoşça kal.